Merhaba merhaba sevgili Galatasaray ailem, Yenge Aslan Transfer Sports YouTube kanalımdan hepinize kocaman selam ve sevgilerimle. Birkaç gün ara girdi, konular çok birikti. Sizler beni özlediniz, ben sizleri çok özledim. Şimdi karşınızdayım. Yani çok güzel haberlerle gelmek isterdim karşınıza. Fakat önceliğimiz tabii ki Osimhen. Yani takımımızın yıldızı, aylardır beklediğimiz Osimhen'imiz Nijerya Ruanda milli takım karşılaşmasında bir sakatlık yaşadı. Edindiğimiz son bilgilere göre çok büyük bir sakatlığının olmadığını düşünüyoruz. Öyle olmasını umuyoruz. Kaval kemiğinde ezilme ve morarma var Osimhen'in ve ödem var arkadaşlar. Videoyu çektiğim saatlerde henüz İstanbul'a gelmedi Osimhen. Ancak özel uçakla tabii ki apar topar İstanbul'a getirilecek, tedavisi burada yapılacak. Öncelikle kulüp doktoru Yener İnce ve ekibi tabii ki hemen Osimhen'i muayene edecekler. İlk aldığımız bilgilere göre işte dediğim gibi kaval kemiğinde ezilme, morarma var. Kırık olmadığını düşünüyoruz ve bağ kopması olmadığını düşünüyoruz. Çünkü kırık olsa yürüyemezdi. Bağ kopması da tabii ki çok daha farklı olurdu. İşte kenarda buz uygulaması yapıyor. Daha rahat yürüyebiliyor. Ancak kaval kemiğinde ezilme, morarma ve bir ödem durumu var. Tabii ki ödem olması itibariyle de hemen bir MR çekimi yapılamadı. Yapılsa da çok sağlıklı bir sonuç vermez. Ödemi geçtikten sonra ancak sağlıklı bir MR çekimi uygulanacak Victor Osimhen'e ve tabii ki sakatlık durumu da netlik kazanacak. Umuyoruz ve umuyoruz ki inşallah önemli bir durum yoktur. Dediğim gibi yani yürüyebilmesi, o an saha kenarında işte buz uygulaması yapması ki kendisi de bir açıklama yaptı, ben iyiyim diye. Ancak tabii ki İstanbul'a gelecek göz bebeğimiz Osimhen, Yener İnce ve ekibi tarafından hemen muayenesi, tedavisine başlanılacak. Ancak yine de hani şöyle söyleyebilirim, üzülerek söylüyorum, Eyüpspor karşısında tabii ki olamayacak. Frankfurt maçında da oynama ihtimali düşük görülüyor. Yani ben kendi böyle şahsi düşüncem bir 3 hafta kadar olmaz diye düşünüyorum. İnşallah yanılırım, 1-2 maçla atlatırız. Osimhen çarçabuk iyileşir. Yani aylarca transferini konuştuk. Şimdi haftalarca sakatlığını konuşmayalım. Allah nazarlardan korusun ama gerçekten <laughs> nazar diye de bir şey var. Ben bu milli takım aralarını sevmiyorum aslında arkadaşlar. Milli takım gerçekten futbolculara iyi gelmiyor. Bu dünya futbolunda da böyle, birçok başka Avrupa kulüplerinde de şahit olabiliyoruz. Futbolcular sakatlanıyor, uzun süre sahalardan ayrı kalabiliyorlar. Allah korusun diyorum ama milli aralarda futbolcular mutlaka bir sakatlık yaşıyor. Osimhen de Böyle biraz hırslı oynayan bir oyuncu. Aslında Osimhen'in de kendisine biraz daha dikkat etmesi gerekiyordu. Ama işte böyle hani ne diyelim saldırgan oynayan bir oyuncu Victor Osimhen her yerde, özellikle milli takımda olunca o hırsını konuşturmuştur mutlaka. Şimdi dediğim gibi muayeneden geçecek. Eyüp ve Frankfurt maçlarında olacağını düşünmüyorum. 3 hafta gibi olmaz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle de bir bilgi vereyim. FIFA 28 günden uzun süren sakatlıklarda kulübe bir ödeme yapıyor. Ancak ne FIFA Galatasaray'a ödeme yapsın ne de Osimhen'imizin sakatlığı 28 günden uzun sürsün. Tabii ki gelişmeleri sizler için takip edeceğim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi Osimhen'e acil acil şifalar diliyoruz. Şu anda edindiğimiz bilgilere göre çok büyük bir sakatlık olduğunu düşünmüyoruz. Ancak yine de tabii ki kaval kemiği, ezilme, morarma, ödem, tedavi, biraz da dinlenmesi derken yine 2-3 haftayı bulacak bir sakatlıktır. Yani Süper Lig için tabii ki idare edilebilir. Ancak biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi için sarı kırmızılı takım bütün sistemini Osimhen üzerine kurdu. Allah Osimhen'i ve tüm oyuncularımızı korusun diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu durumda Osimhen'in eksikliğinde tabii ki birkaç hafta elde iki isim var arkadaşlar. Icardi ve Barış Alper. Şimdi işte işlerin karıştığı noktaya geldik mi? Geldik. Haberlerime devam edeceğim. Yeni isimler de var gündemde, fırsat transferleri, birkaç isim yine böyle nabız yoklanıyor, gündeme geldi. Hepsini konuşacağız ama ne zaman? Tabii ki sizler Transfer Sports Yenge Aslan YouTube kanalıma abone olduktan sonra videomu beğenmeyi ve hype'lamayı unutmuyorsunuz. Zaten unutmuyorsunuz, ben biliyorum, abone de oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet arkadaşlar, şimdi Osimhen'in eksikliğinde Barış Alper ve Icardi, bunlardan birisi forveti üstlenecek elbette ki, forvet mevkisinde yerine geçecek. Şimdi günlerdir Icardi'nin kilo sorunu üzerinde de konuşuyoruz. İşte Icardi de buna cevap verdi. Sosyal medyasından açıklamada bulundu. Kilosuyla ilgili bir sorunu olmadığını söyledi. Ancak velev ki arkadaşlar Icardi'nin kilo sorununu da bir kenara koyarsak çok ağır bir sakatlık geçirdi. Sezonu kapattı. Yani tabii ki aldığı ilaçlar hazır olması her zaman ne dedik? Icardi Ekim'den önce gerçekten sağlıklı bir şekilde, yani uzun süre dakika alabilecek bir şekilde sahalara dönemeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ben de şahsen Ekim ayından önce Icardi'nin tam olarak formuna kavuşacağını düşünmüyorum. Elbette ki Icardi forma giymeye çok istekli, sahada görev almaya çok istekli, çıktığı maçlarda oldu. Golünü de attı, gollerini de attı. Ancak yine de Icardi'nin biraz daha zamana ihtiyacı var. Evet, Okan Hoca ilk 11'de futbolcuyu sahaya çıkartıyor ama hani bir 90 dakika eski Icardi gibi olabilmesi için biraz daha zaman var arkadaşlar. Şimdi Barış Alper'e gelelim. Barış Alper konusunda da kaos devam ediyor. Süreçte halen bir netlik olmadı. Barış Alper biliyorsunuz çıkmak da istemiyor birçok maça. Ancak şimdi Osimhen'in yokluğunda aslında ilk iki haftada olduğu gibi hem Osimhen hem de Icardi'nin yokluğunda ilk iki hafta Galatasaray'ı sırtlayan, golleriyle fileleri havalandıran bir Barış Alper vardı. Şimdi onlar yokken Barış Alper zaten bu görevi üstlenmişti. Tekrar Eyüpspor karşısında Okan Hoca bu görevi Barış Alper'e verebilir ve biz de taraftarlar olarak tekrar o ilk iki haftadaki gibi sezona büyük bir dinamizmle başlayan, performansla başlayan Barış Alper'i görmek isteriz arkadaşlar. Öyle değil mi? Hani ben Okan Hoca'nın Barış Alper'le başlayabileceğini düşünüyorum. Icardi'yi belki sonra alabilir. Ama bu noktada Barış Alper oynamak isterse aslında bu onun için iyi bir fırsat değil mi sevgili takipçilerim? Hani taraftarıyla arasına bir kırgınlık girdi. İşte bu maçta tekrar bizim Galatasaray'ımızın dediğimiz Barış Alper'i gösterirse sahada hem taraftarıyla olan kırgınlığı gidermiş olur hem de Galatasaray'a karşı görevini yapmış olur diye düşünüyorum. Bu fırsatı iyi anlamda kullanabilir diye düşünüyorum Barış için. Ancak şöyle bir sorun var arkadaşlar. Barış her halükarda halen geldiğimiz şu noktada da yine de gitme fikrinden vazgeçmiş değil. Geçtiğimiz günlerde Okan Hoca çok güzel açıklamalar yaptı. Televizyonda bir canlı yayına katıldı. Tüm merak edilenleri cevaplandırdı ve Okan Hoca halen Barış Alper'e kol kanat geriyor. Galatasaray yönetimi, Okan Hoca, aslında Galatasaray camiası Barış'ı kaybetmemek için büyük çaba gösteriyor. Ancak Barış yani halen dediğim gibi gitmek istiyor. Okan Hoca şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki canlı yayında hatalar olabilir. Hepimiz futbolcu olduğumuz dönemlerde de böyle hatalar yaptık. Ancak gelinen son noktada Barış Hata yaptığını düşünmüyor arkadaşlar. İşte tam da sorun burada. Ben hata yapmadım. Bana geçen sezondan beri gitme konusunda izin vereceklerini söylemişlerdi. Söz vermişlerdi. Ben sadece gitmek istiyorum. Onlardan da sözünü tutmalarını istiyorum. Ben bir hata yapmadım. Özür dilenecek bir şey yapmadım diyen bir Barış Alper var arkadaşlar. Şimdi bu o kadar yani muammada o kadar derin bir konu ki sevgili takipçilerim, Barış gitmek istiyor. 40 milyon euronun üzerine çıkmayan bir Neom kulübü var. Galatasaray kulübü 50 milyon euronun altına düşmüyor. Artı Keçiören Gücü'nün payı olmak üzere. Yani bu noktada bana kalsa ben 40 milyon euroya Barış Alper'in gitmesi taraftarıyım. Çünkü Barış Alper'e Avrupa kulüplerinden bu fiyatı veren bir kulüp çıkmadı sevgili takipçilerim. 40 milyona kadar çıkabilen ancak Suudi kulübü oldu ve bence piyasa değeri olarak Barış Alper varabileceği en yüksek noktaya çıkmıştır. Bu konuda piyasa değeri konusunda 40 milyon euro olarak sevgili arkadaşlar. Ancak dediğim gibi işte burada Galatasaray yönetimi de bence işi inada bindiren bir Galatasaray yönetimi var. Onlar da haklıdır. İşte Barış Alper'in zira baştan beri ayrılmak istemesine bir şey demiyoruz ama bu yöndeki tavrı, tutumu, menajeriyle beraber duruşu Galatasaray yönetimini kırdığı için böyle bir restleşme var. Aslında 40 milyon euro, yine söylüyorum, Barış Alper'in ederi olarak çıkabileceği en yüksek birim olarak görüyorum ben. Ama dediğim gibi bu süreç nasıl bir netliğe kavuşacak hep beraber göreceğiz. Yani ve şimdi Eyüpspor karşısında da Barış Alper'i izleyebilecek miyiz? Nasıl bir Barış Alper izleyeceğiz? Eski formunda hırslı, o böyle sahanın her yerini arşınlayan Barış Alper'i mi izleyeceğiz? Açıkçası merak ediyorum sevgili takipçilerim. Gerçekten bu da Osimhen'in sakatlığından sonra önemli bir konudur, Barış Alper konusu. Evet, şimdi arkadaşlar Zolis ismi gündemde. Bir yudum su alıyorum. Transfer döneminin son günlerindeyiz. Artık son günleri yaklaşırken Galatasaray yönetimi bir fırsat transferi yapmanın yollarını arıyor arkadaşlar. Şimdi kulüp Brugge'un 23 yaşındaki yıldızı Christos Zolis'i kadrosuna katmayı düşünüyor Galatasaray yönetimi. Ancak Şimdi kanat oyuncusu Zolis genç bir isim, başarılı bir isim. Fakat şimdi bu noktada da eğer ki Barış Alper kalırsa da bir kanat oyuncusuna gerek var mı sizce? Ben de bunu merak ediyorum ve bunu sormak istiyorum sizlere. Ama tabii ki teknik heyet bu isim üzerinde istekli. Teknik heyetin bu ismi istediğini, istekli olduğunu duydum. Piyasa değeri 25 milyon euro, genç futbolcunun 23 yaşında, çok genç bir oyuncu. Satın alma opsiyonunu kiralamayı düşünüyor Galatasaray yönetimi Yunanlı futbolcuyu. Şimdi dediğim gibi Galatasaray yönetimi bu isme yöneldi. Bir nabzını yokluyor, bir şartlarını soruyor. Genç bir isim, başarılı bir kanat oyuncusu ve o Yunan oyuncu da Avrupa'da da kendini göstermek istiyor. Ancak Barış kalırsa Zolis isminin transferi olur mu bilemiyorum. Ancak Barış Alper giderse Christos Zolis ismi daha ciddi olarak gündeme gelecektir. Şimdi bu ismi yine de sizlerle paylaşmak istedim sevgili takipçilerim. Piyasa değeri 25 milyon euro, 23 yaşındaki kanat oyuncusu Zolis, gelişmeleri takip ediyorum. Bu arada Eyüpspor maçının biletleri 22 bin olarak Galatasaray'a ayrıldı. Arkadaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Sarı kırmızılı taraftarlar yoğun ilgi görüyor. Ev sahibi ekip tarafından 22 bin bilet ayrıldı sarı kırmızılı taraftara ve maç Atatürk Olimpiyat Stadında olacak. Galatasaray taraftarlarının da bu maça yoğun ilgisi var. 22 bin koltuğu dolduracak Galatasaray taraftarı. Bravo diyorum her daim takımının yanında olan siz sevgili taraftara. Evet, şimdi Ahmet Kutucu'ya bu arada izin çıktı. Geniş kadroda Okan Hoca bu sezon Ahmet Kutucu'yu düşünmediğini ifade etti ve şartlar oluşursa gitmesine izin verebileceklerini futbolcuya da ilettiler. Ancak Ahmet Kutucu'nun da önceliği bu sezon takımda kalmaktan yana. Fakat dediğim gibi teknik direktör Okan Buruk geniş kadroda Ahmet Kutucu'yu düşünmediğini söyledi. Ahmet Kutucu'da da bakalım süreç nasıl ilerleyecek sevgili takipçilerim. Şimdi bu arada sarı kırmızılı yönetimin yabancı kontenjanında 3 kişilik yeri var. Bu anlamda da orta sahaya yine bir fırsat transferi daha yapmanın planlarında aynı zamanda sarı kırmızılı yönetim. Tabii ki transferin bitmesine de çok az kaldı. Artık böyle çok yüksek maliyetlerde bir oyuncu transferi yapılmayacaktır ama dediğim gibi orta sahaya da bir takviye yapmanın yollarını arıyor. Bu anlamda da Arjantin ekibi Independiente forması giyen Felipe Loyola'nın şartları soruldu sevgili takipçilerim. 24 yaşındaki Şilili futbolcunun sözleşmesinde 15 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi bulunuyormuş. Şimdi baktığınızda aslında Galatasaray yönetimi Hakan Çalhanoğlu için de 15 milyon euroluk bir bonservisi zaten gözden çıkarmıştı. Böyle bir bütçe ayırmıştı. Olursa, eğer ki bu isim olursa, Felipe Loyola ismi olursa 15 milyon euro ayrılan bu bütçe bu futbolcu için kullanılabilir mi? Bakacağız, takip edeceğiz. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum bu anlamda sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi yine Galatasaray artık fırsat transferlerinde tabii ki hem kontenjan anlamında da genç isimlere yöneliyor. Bunlardan birisi de 23, yani şöyle söyleyeyim, 2003 ve sonrası doğumlu bir transfer yaparak sarı kırmızılı yönetim rotasyonu genişletmeyi amaçlıyor. Bu anlamda da merkez orta saha mevkisinde yalnızca 5 alternatifi bulunan Cimbom bu mevkiye bir ekleme yaparak hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde, kupada mücadele edeceği sezonda oyuncularına çok fazla yük bindirmemeyi amaçlıyor. Şimdi arkadaşlar, merkez orta saha transferiyle ilgili olarak Galatasaray Scout ekibinin uzun süredir izlediği bir isim için harekete geçildi. Kim bu isim? Otto Rosingsen ismi. Evet, bu futbolcu için Malmö forması giyen 22 yaşındaki bu futbolcu için kulübüne teklif yapmaya hazırlanıyor sarı kırmızılı yönetim. Bonuslarla birlikte futbolcuya 4 milyon euroyu bulan bir teklif yapılacağı bilgisi var. Dediğim gibi geçtiğimiz sezon Galatasaray'a karşı UEFA Ligi'nde de aslında forma giymişti Otto Rosingsen ve güzel de bir performans sergilemişti. Ve bu sezonda İsveç ekibiyle Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi elemelerinde yine çıktığı maçlarda 8 maçta 1 gol ve 3 asistlik katkı sağladı arkadaşlar. İsveç U21 takımının da formasını 12 kez giydi ve bu formayla da 3 gol kaydetmiş genç bir isim. Malmö ile mevcut sözleşmesi 31 Aralık 2027'de sona erecek genç futbolcunun ve transfer market verilerine göre de 2 milyon 500 milyon euro değerinde de bir piyasa değeri var futbolcunun. Dediğim gibi Galatasaray şimdi fırsat transferlerinde ve genç isimlere yöneliyor kontenjan anlamında da. Bu isimler üzerinde de tabii ki takipteyim. Sizlerin de yorum görüşlerini merak ediyorum arkadaşlar. Evet.
Galatasaray'da yine böyle sular durulmuyor aslında. Barış Alper konusu nasıl bir çözüme ulaşacak? Ama en önemli gündemimiz yine Osimhen. Osimhen'e gerçekten tekrar ve tekrar acil şifalar diliyoruz ve Galatasaray yönetiminden en kısa sürede Osimhen'in sağlık durumuyla ilgili bizi mutlu edecek açıklamalar bekliyoruz. Bu arada Uğurcan Çakır da Eyüpspor maçında kaleyi koruyacaktır diye düşünüyorum. Milli maçta Uğurcan Çakır'ı izledik. 6 gol yedi. Ancak ben Uğurcan Çakır'ı bu noktada başarısız bulmuyorum. Galatasaray taraftarının moralini bozmamasını rica ediyorum. Kötü bir milli takım vardı. Yani 7 tane de net kurtarışı var Uğurcan'ın. Takım bu kadar kötüyken rakip oyuncular kaleciyle bu kadar karşı karşıya gelebilirken yani bu kadar kurtarışın içerisinde bu kadar da gol yenilir. Yani fatura Uğurcan Çakır'a sadece kesilmemeli diyorum. Bence Galatasaray formasıyla iyi bir Uğurcan Çakır izleyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdilik Galatasaray gündemi benden bu kadar. Güzel haberlerle, güzel gelişmelerle karşınızda olmayı umuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Aboneliklerinizi, yorum, beğeni, görüş ve hype'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Transfer Sports'ta kalın.